Allah Celle Celaluhu buyuruyor ve men cahede, kim mücadele ederse, ibadet ederse, zikir yaparsa veya dünyalık işlerde mücadele ederse, fe innema yucahidu li nefsihi, muhakkak ki o sadece kendi nefsine mücadele etmiştir. Yani senin bugün yaptığın ibadet, hani bizler diyoruz Allah için, Allah için. Kardeşim Allah'ın neyine? Allah'ın neyi için yani? Sen kendine yapıyorsun diyor Allah-u Teala. Ayet-i kerime ya. İnna Allah'a, muhakkak ki Allah var ya, hani biz diyoruz ya Allah için, Allah için. O Allah var ya, o Allah. La ganiyun anil alemin. O Allah la ganiyun anil alemin. Alemlerden müstagnidir her şeyden. Alemler ne demektir? Bütün her şey, bildiğin bilmediğin ne varsa her şeyden müstagnidir, zengindir Allah Celle Celaluhu. Senin yaptığın sadece sanadır, kendinedir. İşte buradan yola çıkarak Ataullah İskender Asli buyuruyor. Diyor ki taat ve ibadetine, taat ve ibadetine senden zuhur ettiği için sevinme. Deme ben namaz kılıyorum, oruç tutuyorum, zekat veriyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Bunlarla uğraşma. Bu senin işin değil. Bunu zaten Rabbul Alemin sana hediye etmiş. Sen şuna yan. Ya Rabbi sen bana bu ibadetleri nasip ettin ama ben hakkını veremiyorum. Benim yüzümden eksik oldu bu. Verdiğin işi tam yapamadım ya Rabbi. Bundan dolayı niye Allah dostları namaza durmadan önce estağfurullah estağfurullah çekiyor? Namazdan sonra estağfurullah estağfurullah. Niye? Sanki bir günah işliyormuş gibi. Onlar şunu diyor. Diyor ki Rabbul Alemin bana bu ibadeti nasip etti ama ben bu ibadetin hakkını veremedim ya Rabbi. Ne olur beni affet. Estağfurullah beni affet demektir.